Yağmur. Kızım.
Sünger Bob, kare şort, Sünger Bob, kare şort, Sünger Bob, kare şort, Sünger Bob, kare şort.
Yağmur. Aa, hadi bakalım çılgın kız. Bak uyku saatini kaynatıyorsun.
Uyumak yok, boğuşmak var. Gıdı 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 gıdı.
Ben şimdi göstereceğim sana gününü.
Tamam tamam, pes ediyorum.
Oh.
Ece, sen annemi tanıyor muydun?
Nereden geldi aklına şimdi bu?
Ben annemi hep düşünüyorum. Nasıl biriydi acaba? Babam hiç anlatmıyor. Bazen soruyorum ama çok üzülüyor. Ben de onu üzmemek için sormuyorum. Çok merak ediyorum ama.
Bunları babanla konuşman en doğrusu bir tanem. Sana anlatacaktır eminim. Sen bir yolunu bulursun nasılsa. Küçük cadı.
<laughs>
Meleğim, uyumaya hazırsın bakıyorum.
Gel babacığım gel. Ben uyumadan gitmek yok bak.
Ne zaman gittim bir tanem?
Olsun, ben yine de söyleyeyim.
Masal kitabımız olmadığına göre bildiğim bir başka masalı anlatayım mı?
Hı hı. Yanıma uzansana baba.
Tamam.
Anneme anlat baba.
Neyi merak ediyorsun?
Nasıl tanıştınız?
Yağmurlu bir günde tanıştık. Arabayla yanından geçerken onu ıslattım. İstemeden tabii ama annen çok kızmıştı.
<laughs> Ne dedi baba?
İyi şeyler değil.
Ya baba söylesene lütfen.
Oo, sahi mi? Sonra ne oldu?
Sonra sen oldun meleğim.
Demek bu yüzden benim adım Yağmur.
Evet bebeğim.
Annemi çok mu seviyordun baba?
Çok.
Hala seviyor musun?
Evet kızım. Seviyorum.
Peki başkasını annem kadar çok sever misin?
Bir tek seni.
Öyle değil. Hani ben Ece'yi çok seviyorum ya. Sen de seviyor musun?
Hadi bakalım. Geveze. Uyu artık ha? Hadi.
Hop.
Gel yatağına gir. Gir içine. Hı. İyi geceler.
İyi geceler.
Bana neden yardım ediyorsun? Yani iyi ki oradaydın, teşekkür ederim ama birbirimizi tanımıyoruz bile. Neden?
Aha, haklısın. Niye yardım ettiğimi ben de bilmiyorum. Öyle ilk görüşte insanı çarpan bir güzelliğin yok. Hatta çirkin bile sayılırsın. Gülebiliyorsun demek. Daha sık yapmalısın, bence yakışıyor.
Eve dönsem iyi olur.
Ya lütfen yanlış anlama. Hani beni tanımadığını söyledin ya. Tanımanı istiyorum. Mesela babama benzerim. Ya uzun yaşama ihtimalim çok düşük. Onun gibi aceleciyim. Her şey çabuk olsun isterim. O yüzden benimle çalışanlar çok şikayet eder bundan. Ama bence hayatı kaçırmamalı insan. Yoksa onlar kazanır bilirsin.
Hı hı. Çok iyi biliyorum hem de. Aynı hatayı tekrar yapmam, öğrendim. Kızımı asla bırakmayacağım. Biliyor musun, ölü gibiydim. 4 yıldır yaşamıyordum ben. Ama bugün kızımı gördüm. Nerede uyuduğunu biliyorum artık. Benim hayatım bugün başladı. Hayatımın kalan kısmında kızımdan başka kimse olmayacak.